Orhan Gazi. Babası Osman Gazi. Annesi Mal Hatun. Doğum yılı bin iki yüz seksen bir. Beyliği bin üç yüz yirmi altı. Vefatı bin üç yüz elli dokuz. Ben Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in oğlu Orhan Bey'im. bin iki yüz seksen bir yılında Söğüt'te dünyaya gelmişim. Benim doğ- <laughs> doğumumla dedem ilk torununa kavuşmuş. <clears throat> Babam ise baba olmanın sevinciyle günlerce bayram etmiş. Annemin güler yüzünü beni beşikte sallarken söylediği ninnileri hiç unutmam. Biraz büyüyünce Ahi Şeyhi Edebali'nin din dersleri almaya başladım. Askeri eğitimimi ise babam ve onun arkadaşları üstlenmişlerdi. Kısa bir süre sonra her türlü silahı kullanabiliyor. Söğüt'te sık sık yapılan cirit ve at yarışlarında hep birinci oluyordum. İyi kılıç kullanır, oku menzile <clears throat> göndermekte hiç tereddüt etmezdim. Daha da büyüyünce beyliğin <clears throat> idari işlerinde görev aldım. Babamın emriyle akınlara katıldım. Yarhisar'ın kalesinin fethinde büyük yarı, yara, yararlılıklar gösterdiğim herkes tarafından bilinir. Daha sonra yanıma babanın gazi arkadaşlarını da alarak Karacahisar'a saldıran çavdarları yendim. Akçakoca Konur Alp, Köse Mihal, Abdurrahman Gazi ile birlikte Sakarya Irmağı ile Karadeniz arasındaki yerleri toplayarak kattım ve bazı Bizans kalelerini de ele geçirdim. Bu arada sevgili eşimle tanışma fırsatını yakaladım. O dünyalar güzeli genç kız Yarhisar Tekfur'un kızıydı ve babası bizim beyliğin en büyük düşmanıydı.
Nilüfer ya da eski ismiyle Holofira tam da istemediği bir adamla evlendirilmek üzereyken benimle kaçtı. Onunla evlendim ve çok mutlu oldum. Bana Murat isimli çok akıllı bir evlat verdi. Ben eşimle güzel günler geçiriyordum. Ama devlet işleri de bütün hızıyla devam ediyordu. Babam Osman Gazi, İznik, İznik, İzmit, Yalova ve civarın, civarını fethetmemizi istiyordu. Bizans Anadolu'dan çekip çıkaracak, sonra da Rumeli'ye akınlar düzenlenecekti. Böylece beyimizin, beyliğimizin toprakları genişlemiş olacak ve peygamberimizin <clears throat> nuru o topraklara da yayılacaktı. Ben ve arkadaşlarım olan gaziler onun emrindeydik ve onun istediği şeyleri yapmak için hazır bekliyorduk. Komutanlardan Akçakoca ile birlikte Kandıra'yı, Gazi Abdurrahman ile Kartal yakınlarındaki Aydos ve Semendire'yi aldık. Karamürsel ise İzmit Körfezi'nin güneyini alıp topraklarımıza kattı. Bursa'nın fethi. Babamın en büyük hayali Bursa'yı topraklarımız içinde görmekti. Bu hayalinden sık sık söz ediyor ve planlar yapıyordu. Oysa onun yıllardır kurtulamadığı bir gut hastalığı vardı. Bazen günlerce yataktan kalkamaz, yine de ağrılar içinde savaş planları yapardı. Çevremizde yaşayanlar tekfurlar, Müslüman bir devletin burada yaşamasına izin vermeyeceklerdi. Bizden kurtulmak ve istediğimiz toprakları geri göndermek için yap- yapmadıkları kalmıyordu. Onlara gereken cevabı vermek, babamın yapamadığını yapmak ise artık benim işim olmalıydı. Ve ben bununla gurur duyacaktım.
İlk yapacağım şey Bursa'ya gelecek yardımları kesmek olmalıydı. Böylece işimiz daha da kolaylaşacaktı. Bunun için Bursa yolu üzerine <clears throat> iki hisar yaptırdım. Sonra da şehre akınlar yapılmaya başlandı. Tam sekiz yıldır Bursa'yı alın, al, al, almaya çalışıyordum. Ama Bursa direndikçe direniyordu. Bu sırada birçok Bizans kalesinde zapt etmiştim. Nihayet bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa fethedildi. Tam da bugünlerde sevgili babamı kaybettim. Onun ölümüyle yüreğimden yaralandım. Çok üzgündüm. Ama şimdi durmak zamanı değildi. Devlet bizden hizmet bekliyordu. Şimdi babam ölümüne yakın beni yanına çağırıp "Evladım, ölünce beni Bursa'ya gömün" demişti. Şimdi yapacağım şey onu istediği yere huzur içinde yerleştirmek olmalıydı. Ben de böyle öyle yaptım ve onu bu, Bursa'daki gümüşlü kümbete gömdürdüm. İznik'in fethi. Babamın ölümünden sonra tahta ben geçtim. Bir gün adamları, <clears throat> silah arkadaşlarımı ve komutanlarımla bir toplantı yaptım ve bize durmak haramdır dedim. Şimdi sıra İznik'e geldi. İslam sancağını İznik'in tam or- tam ortasına çakacağız. Tarihte ilk Hristiyan konsülü burada toplandığı için İznik kutsal sayılıyordu. Burayı ele geçirirsek Hristiyan alemi büyük bir darbe alacaktı. Toplantıdan birkaç gün sonra dua ve tekbirlerle yolu yola çıktık. İznik Andronikos ordusunu alıp İznik'in kurtarmaya geldi. Osmanlı ordusu düşman ordusu kısa sürede yenilince arkalarına bile bakmadan kaçıp kurtuldular.
<clears throat> bin üç yüz otuz yılında İznik artık bizimdi. İlk işim burada bulunan Ayasofya Kilisesi'ni camiye çevirmek oldu. <clears throat> Daha sonra da cami, medrese ve imaret yaptıran İznik'in im- imar etmeye çalıştım. Bir süre sonra Bizans yine İznik'e hakim oldu. Ama İslam hak ve hukukunu alışan İznik'teki Rum halkı Bizans beylerinin zulmüne isyan ettiler. Artık Bizans İmparatorluğu'na değil Osmanlı Beyliği'ne bağlı olarak yaşamak istiyorlardı. bin üç yüz otuz bir yılında İznik ikinci ve son kez fethedildi. <clears throat> Daha sonra Ulubat, Mihaliç ve Kirmasti alındı. Böylece Karesioğulları Beyliği'ne de, de komşu olduk. Karesi Bey, Bey'ine ben sadece bu topraklar için savaşmıyorum. Yaptığım şey ileride İstanbul'un bizim olması için ön hazırlıklardır deyince oradaki bazı komutanlar bizim tarafımıza geçtiler. Hacı İlbey, Evranos Bey, Ece Hahil, Halil ve Gazi Fazıl Beyler artık bizim hizmetimizde olacaklardı. Bizans İmparatoru yardım istiyor. Bu sırada Bizans'ta yine karışıklık çıkmıştı. İmparator üçüncü Andronikos ölmüş. Yerine geçici olarak Kantakuzinos tahta geçmişti. Bunu istemeyen bazı komutan ve devlet adamları da isyan etmişlerdi. Bir gün yeni imparator bize bir elçi gönderip bu isyanı bastırmak için yardım istedi. Hemen altıncı kişilik <clears throat> altı bin kişilik bir kuvveti İstanbul'a gönderdim. Kantakuzinos bizim yardımımıza Karadeniz Karadeniz sahilleri ve Edirne'yi ele geçirip imparator oldu. Bize olan minnet borcunu ödemek istiyordu. Önce kızı Prenses Theodora'yı bana eş olarak yolladı. Sonra da Çimpe Kalesi'ni hediye etti. Rumeli'ye ilk adım. Artık savaş yavaş yavaş İstanbul ve çevresini tanımaya, zayıf noktalarını tespit etmeye başlamıştık. Toplantılar yapıyor ve nerede, nasıl <clears throat> hareket edeceğimizi tartışıyorduk. Bir gün oğlum <clears throat> Süleyman Paşa <clears throat> yanıma geldi. Bey babam, ne olur Rumeli'ni fethetmem için izin ver dedi. Bu teklif benim için de çok uygundu. Hemen bir ordu hazırlatıp başına oğlum Süleyman Paşa'yı geçirdim. Yanına Akça Koca Hacı İlbey, Evrenos Bey, Baba, Balabancık oğlu <clears throat> Gazi Fazıl Bey ve Kara Hasanoğlu ismindeki deneyimli beyleri de alarak yola çıkan oğlum Çanakkale Boğazı'na gelince bir şaşkınlık geçirmiş. İyi de biz bu deryayı nasıl geç- geçeriz diye endişe ederken içlerinden biri, buralarda ağaç çok olur. Onları kesersin, keser sal yaparız demiş. Böylece kısa sürede yapılan sallarla karşıya geçen Süleyman Paşa ve ordusu Rumeli'ne adım atı, atmış olur, oldu. bin üç yüz elli dokuz yılında ise benim dünyamı karartan o acı haberi aldım. Oğlum avda attan düşerek hayatını kaybetmişti. Acım çok büyüktü ama devlet işleri bekleyemezdi. Onun yerine oğullarımdan Murat Bey'i bu iş için görevlendirdim. Artık sıra İstanbul'u almaya gelmişti. <clears throat> Ben bir yandan savaşlar ve fetihlerle ilgilendim. İlgilenirken bir yandan da zamanımı bilgin ve alimlerle sohbet sohbetlere ayırdım.
<clears throat> İbadet etmek beni çok mutlu ediyor. Böylece Allah'a daha yakın olduğumu hissediyordum. Fakirlere yardım ederken duyduğum mutluluğu <clears throat> ise hiç anlatamam. Bu sırada düzenli bir askeri teşkilat kurmaya çalıştım. Kendi adıma para bastırdım. Fethettiğim yerlere kadılar ve subaş, subaşılar tayin ettim. Onlar adalet ve askeri işlerle ilgileneceklerdi. Camiler, mescitler, hanlar, hamamlar ve medreseler yaptırdım. Artık benim ülkem rahat ve varlıklı insanların ülkesi olacaktır. Bütün gayretim insanlarımın mutluluğu içindir. Şimdi, şimdi oğlum Murat'tan gelecek iyi haberleri bekliyordum. İstanbul'u almanın çok zor olduğunu biliyordum. Mevlam hepimizin yardımcısı olsun. Tarihçiler ne diyor? Gazilere, sanatkarlara, fakirlere cömert davranan alimlere, bilginlere ve vatanı için canını vermekten çekinmeyenlere hayranlık duyan Orhan Bey, bin üç yüz elli dokuz yılında Bursa'da feta, vefat etmiştir. Türbesi Bursa'da, babası Osman Bey'in yattığı Gümüşlü Kümbet'teki türbesinin yanındadır. İstanbul'un alınması ise yine kendi kanından olan torununun torunu Fatih Sultan Mehmet Han'ın şehitleri ve gazilerinin nasip olmuştur. Orhan Gazi dev- devrinde neler oldu? bin üç yüz yirmi altı Şehzade Murat doğdu. Aydos ve Semendire fethedildi. Beylik merkezi şey, şey, Yenişehir'den Bursa'ya taşındı. Orhan Gazi adına ilk Osmanlı parası basıldı. bin üç yüz yirmi sekiz Yaya isimli ordu kuruldu. Maltepe zaferi kazanıldı. bin üç yüz otuz Bizans'la ilk barış antlaşması yapıldı. bin üç yüz otuz birde İznik fethedildi. İznik'teki meşhur Ayasofya Kilisesi camiye çevrildi. Taraklı, Göynük ve Mudurnu kasabaları fethedildi. bin üç yüz otuz iki Tarihçilerimizden Aşık Paşa vefat etti.
bin üç yüz otuz üçte
Gemlik fethedildi.
bin üç yüz otuz altıda
Kirmasti, Mihaliç ve Ulubat kasabaları fethedildi. Karesi Beyliği ele geçirildi.
bin üç yüz otuz yedi,
İzmit, Koyunhisar, Hereke, Yalova ve Armutlu kaleleri fethedildi.
bin üç yüz elli iki,
Marmara Adaları, Üsküdar ve Kadıköy fethedildi.
bin üç yüz elli dört,
Ankara fethedildi. Gerede Beyliği ele geçirildi. Şehzade Süleyman Rumeli'ye geçti.
bin üç yüz elli sekiz,
Rumeli Fatihi Süleyman Paşa vefat etti.
bin üç yüz elli dokuz.
Orhan Gazi vefat etti.